Fütuhu'l Gayb. Sultanül Evliya Gavs-ı Azam Abdulkadir Geylani Hazretleri. 11. Makale Şehvetin Beyanı. Fakirlik halinde geçen durumundan aciz kaldığın bir zamanda nikah işiyle karşılaşırsan, bu halinde de sabreder beklersen, Hak Teâlâ ya senin başından bu işi giderir yahut sana bir kolaylık verir, evlenirsin. Yahut muhafazası altına alır, geçimini kolaylaştırır. Böylece dünyada güçlük göstermeden, ahirette de sıkıntıya sokmadan istediğini sana verir. Ve bu sabrından dolayı sana sabırlı, haline şükreden ismini verir. Eğer evlenmek senin nasibinde varsa ister istemez olur. Olunca yaptığın sabır şükre çevrilir. Allahü Teala Hazretleri ise şükredenlere bol ihsanlar vereceğini şöyle vaat etmiştir. Eğer şükrederseniz nimetinizi arttırırım. Küfür yoluna saparsanız azabım şiddetlidir. Eğer evlenmek sana nasip değilse o arzu kalbinden çıkar gider. Nefs istese de istemese de bu yazılan olur. Her halinde sabra devam et. Kötü arzularına muhalif ol. İlahi emirlere boyun eğ. Kazaya razı ol. Bu halinden dolayı da Allah'tan iyilik um. Çünkü Allahü Teala şöyle buyurdu: Sabredenlerin mükafatı bol verilecektir.